Şimdi demin de dediğim gibi emeği geçen herkes adına sizlere hoş geldiniz deyip selamlama konuşmasını yapmak üzere İslam Toplumu Milli Görüş Garbsen Şube Başkanı Sayın Veysel Ekinci'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Öncelikle hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İslam Toplumu Milli Görüş Garbsen Cemiyeti'nin hazırladığı Peygamberin Iki Gülü adlı programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel programda emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma, Garbsen Kadın Kolları Teşkilatı'na, Garbsen Gençlik Teşkilatı'na ve diğer bütün şube başkanlarıma ve mensuplarına teşekkürlerimi iletiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Şu an aramızda bulunan İslam Toplumu Milli Görüş Hannover Bölge Başkanı Sayın Kadir Sürücü Bey'e, çalışma arkadaşlarına, kıymetli hocalarıma, kadın kollarına, Gençlik Teşkilatı'na, MÜSİAD Başkanı'na, bütün sponsorlara ve saymayı unuttuğum diğer kardeşlerime maddi manevi desteklerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli misafirler, programa değer vererek bu pazar gününde yakından uzaktan gelerek izlemeye, dinlemeye geldiniz. Ayrıca hepinize teker teker, teker teşekkür ediyorum. İzleyeceğiniz program uzun ve zahmetli çalışmaların neticesiyle tatlı meyvesidir. Peygamberin iki gülü konusu ve Aşure günü münasebetiyle bizlere hatırlatılan yüreklerde kanayan yara ve zihinlerden hiç silinmeyen Kerbela olayı son derece önemli ve üzerinde hassasiyetle durulması gereken bir olaydır. Bu programla bunu yapmaya çalıştık. Kerbela olayı ve zamanımızın olayları gerek Filistin, Arakan, Suriye, Irak ve bütün dünyada yaşayan diğer Müslüman kardeşlerimize uygulanan zulümden ibret ve ders almalıyız. Evet, belki canla başla yanlarında değiliz ama yalnız olmadıklarına onlara hissettirmemiz gerekir. Gerek maddi ve manevi yoluyla. Bu bağlamda Allah'ın Yüce Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dua müminin silahıdır. Bu yüzden onlara dualarımızı esirgemeyelim.
Bu yoldan çıkarak Yüce Rabbimden dileğim şudur ki en kısa zamanda bütün İslam alemi bir araya gelerek birlik ve beraberliği sağlayarak tek bir merkezden idare edilmesi ve İslam dinini yeryüzüne hakim kılmasıdır. Birlik ve beraberlik nasıl sağlanır? Bu bağlamda Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehizul kafirine evliyâe min dunil mu'minin. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Değerli misafirler, bu böyle olmadıkça, birbirimizi sevmedikçe bu şiddet, bu zulüm böyle devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bizi ilgiyle dinlediğiniz için tekrar teşekkür eder. Vaktinizin bereketli geçmesini dilerim. Esselamu Aleyküm.
Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Veysel Bey'in konuşmasında değindiği yere dair bir şey söylemek isterim. Evet, Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anh Kerbela'da şehit edilmiştir. Yalnız Allah dostları derler ki Kerbela orada bitmedi. Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit olacağını bile bile, canını vereceğini bile bile Kerbela meydanına kadar gidiyor. Gidiş sebebini şöyle anlatır tarihçiler. Doğru bildiği şeyin sonuna kadar arkasında durmak için gitti. Adalet için gitti. Zulme karşı tavrını ortaya koymak için gitti. O tarihten beri işte zulmün karşısında durmanın, adaletin yanında durmanın, ok gibi dosdoğru olmanın adını Hüseyni meşrep olmak diye koymuşlar. Şair diyor ki, Hüseyni meşrep ol, bir can için havf-ı recadan geç. Hazreti Hüseyin'e benze diyor, onun gibi ol. Hepsi bir candır. Korkudan, ümitten geç o can için. Adalet, doğruluk, hak neyi emrediyorsa onu yap. Güzel bir ifadeydi. Bir damla, bir damla daha bir araya gelirse iki damla etmezmiş. Daha büyük bir damla edermiş.
Ümmeti Muhammed işte o kardeşlik şuuru içerisinde damlalar gibi bir olursa, Hüseyni meşreple dik ve onurlu durursa, zannediyorum ki Gazze ağlamaz, Suriye dert çekmez, Arakan, Doğu Türkistan, Irak, Afganistan, dünyanın dört bir yanında zulüm gören kardeşlerimiz rahata ererler. İşte bu programlar biraz da bunun için yapılıyor. Duruşumuzu bize bir kez daha hatırlatmak için. Bir damlanın yanına ikinci bir damla olarak koşmamız gerektiğini, niye bunu böyle yapmamız gerektiğini hatırlatmak için. Normalde ben programın sunucusuyum. Aralarda bu kadar konuşmamam lazım ama çok konuştuğumun farkındayım. Ama konuşmazsam da ta Türkiye'den buraya kadar gelmişim olmaz. Azıcık o gelişin, o yolculuğun hakkını vermem lazım. Güzel bir şiir var, diyor ki, ben her şey mertçe olsun isterim. Dostluklar, düşmanlıklar ve aşklar. Yarı dalga olmamalı deniz. Ya durulmalı ya kudurmalı. Ya köküne kadar saplanmalı hançer yahut kınında durmalı. Yarı gönül vermemeli sevgili, eğer sonunda sevmeyeceksin. Alkış. Böyle tereddüt edersiniz, hani biraz matem havasında bir program diye alkışlamak caiz. Özellikle sunucu kardeşinizi güzel bir şey söylediğini hissettiğiniz an alkışla bölebilirsiniz. Efendim şimdi huzurlarınıza yine kıymetli bir ismi davet edeceğim. İslam Toplum Milli Görüş Hannover Bölge Başkanı Sayın Kadir Sürücü sizleri selamlamak üzere huzurlarınıza geliyor. Buyursunlar Sayın Başkan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbime hamd, Resulü Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Muhterem hazırun, protokolde yer alan sağlı ve sollu bu salonu hınca hınç dolduran misafirler, hepinizi tek tek kucaklıyor ve selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin ve hepinizin üzerinde olsun inşallah.
Güzel bir gündeyiz. Güzel bir salondayız. Güzel bir insanlık toplumuyla ve güzel hatiplerle, güzel bir programla birleştik tekrar. Bu salon Milli Görüş Teşkilatlarının programlarıyla hınca hınç dolmaya alıştı. Bölge kervanın başında çekerken merkez şubemiz defalarca bu salonu güzel, mübarek ve giden insanlarımızı sevgi ve duygu yüklü bir şekilde gönderirken bu güzel kervana Garbsen Cemiyetimiz de katıldı elhamdülillah. Güzel bir program, güzel bir doluluk. Cemiyet Başkanımız bundan dört ve beş ay önce bu programı bizim takvime yazdırırken günün ne günü olduğunu ben bilmiyordum. Ama özellikle seçmiş olması lazım ki günü bereketli bir güne isabet ettirmiş. Kendi ifadelerini zaten zikrettiler. Bu program yürek isterdi. Günü güzel seçmek gerektirirdi. Ön hazırlığı mükemmel olması gerekirdi. Adeta cemiyetin çoluğun, çocuğun hepsinin seferber olması gereken bir programdı. Ve görüyorum ki öyle olmuş elhamdülillah. Bunu böyle yaptığınız zaman, yaptığımız zaman, yürekten programa sarıldığımız zaman Allah Celle Celaluhu bu salonları doldurtacaktır. Hele niyetiniz o Resul'ün iki sevgili torunu Hazreti Hasan ve Hüseyin'i anmak, o gülü o şahsiyetler tarafından anlatmaksa bütün insanları seferber kılar. Hamd ve şükür olsun ve tüm hizmeti geçenlerden Allah Celle Celaluhu razı olsun. Bizler de şükranlarımızı arz etmek istiyoruz böylelikle. Cemiyetin tüm mensuplarına, en mutfakta çalışandan bugün kravatla yerinde oturana kadar herkes kendi güzelliklerini yerine getirmişlerdi elhamdülillah. Ve cemiyetlerimiz Garbsen şubesini yalnız bırakmamıştır. Nasıl? Garbsen diğer cemiyetlerimizi yalnız bırakmadığı gibi. Muhterem dostlar, muhterem misafirlerim, gün önemli bir gün dedik. Serdar Hocam zaten günün ehemmiyeti noktasında birkaç nokta arz etti.
Şu Aşure günü mümin ve Müslümanların tarihsel olaylarla baş başa kaldığı olaylardan olmuştur. Muharrem ayı Kur'an-ı Azimüşşan'da anılan dördüncü büyük aylardandır. İçinde birçok güzelliklerin olduğu ve bunun yanı sıra acı bir tarihsel olayın da vakıa bulduğu bir olaydır. on Ekim altı yüz seksen tarihinde Kerbela, Irak sınırları içinde olan Kerbela şehrindeki Hüseyin radıyallahu anh'ın şahit, şehit oluşunun günüdür aynı zamanda. Görüyorsunuz, aynı tarihe Mevla-i Zülcelal Hazretleri güzellikleri sırdığı gibi imtihan usulü olarak da Müslümanlara acılı günleri de paylaştırmaktadır. Onun için Mevla'dan şu nidada bulunmamız lazım. Bu güzel günlerde, Aşure gibi günlerde bazı güzel ibadetleri beraber yapmak mecburiyetindeyiz. Bunlar nedir? Oruç tutmak. Aşure günü on Muharrem'in yanına bir önce ve bir sonunu ekleyerek mutlak. İki, sıla-i rahim yapmak. Üç, bol bol selam söylemek, selamı yaymak. Bu bereketli günde alışveriş yapmak. Ve sadaka vermek ve çoluk çocuğumuzu sevindirmek bugünün hassas ibadetlerinden gündemimize gelmesi gereken noktalardır. Malum biraz önce Veysel Bey'in de zikrettiği gibi İslam alemi <clears throat> mümin ve Müslümanların mağduriyeti noktasında inim inim inlemektedir. Bu münasebetle bugün sabah İslam Toplumu Milli Görüş Camilerinin hepsinde toplu halde mümin ve Müslümanların ve bilakis Filistin'de, Gazze'de ve Suriye'deki Müslümanların kurtuluşu için dua ve niyazda bulduk. Milli Görüş Teşkilatlarına yakışanı yaptık biz elhamdülillah. Nerede bir mağdur, bir mümin veya gayrimüslim varsa uzanan el olmuştur ve bundan sonra da olacaktır inşallah. Böyle bir teşkilatın mensubu olmakla gurur duyuyor. Hepinizi tekrar selam ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.